Ülkede hangi oyuncaklar vardı? Sen söyle. Başka?
Yılan.
Yılan.
Araba.
Araba, evet, güzel.
Lego.
Başka?
Robot.
Robot. Bu kadardı değil mi? Peki robot arkadaşlarına neden kızdı? Onlarla küstü?
Hayır, bir tane daha.
Neyi, başka ne vardı?
Süpermen.
Süpermen'den vardı.
Evet, Süpermen. Ama pembe.
Hem evet, pembe oyuncak da vardı, aferin.
Süpermen de oynayacağım.
Peki neden olabilir acaba? Niye onlarla küsmüştü?
Şimdi
Arkadaşlar robottan neden küsmüştü, öyle değil.
oyuncakları paylaş.
Ne yapmıştı robot oyuncaklar ülkesindeki oyuncaklara?
Enerjisini almıştı.
Evet, bütün oyuncakların enerjisini almıştı, değil
Değil mi?
Biraz paylaştı.
mi? Peki enerjisi alınan oyuncaklar nasıl hissediyorlardı kendilerini?
Geri ver. Bir oyuncak.
Bitkin ve
Yorgun, üzgün.
Yorgun.
üzgün, evet.
Oyuncakları bir de yorgun.
Yorgun, üzgündüler, evet. Peki bir gün pembe oyuncağa ne oldu? Sude?
Taşa çarptı. Benim açılan kapalı.
Taşa takıldı ve düştü.
Evet.
Sonra bunu gören robot ne yaptı?
Onu kaldırdı yerden.
Parmak, parmak, parmak. Evet Kerem ne yaptı?
Enerjisini onunla paylaştı.
Harika.
Sonra
Enerjisini onunla paylaşınca pembe oyuncak ne yaptı Begüm?
ona teşekkür etti.
Asker. Evet, ayağa kalktı ve ona sarılarak teşekkür etti.
Öğretmenim
Sonra, hayır. Sonra robot neye karar verdi Kerem Şayır?
bütün oyuncakların enerjisini onunla paylaşmayı.
Evet, bütün oyuncaklarla enerjisini paylaşmaya karar verdi. Ve ne yaptı sonra Bengü, robot?
Almışmayı.
Oyuncakların yanına giderek Zeynep.
Hepsini enerjisiyle paylaştı.
Hepsinin enerjisini verdi. Peki enerji alan oyuncaklar ne yaptı Ceren? Ne yaptı enerji alan oyuncaklar?
Kalktı.
Kalktılar ve dans ettiler.
Dans etti.
Çok mutlu oldular, değil mi?
Evet. Ve böylece robot
Gitmedi, hep birlikte yaşadılar oyuncaklar ülkesinde enerjilerini birbirleriyle paylaşarak.
Evet ama şimdi robot yok.
Değil mi? Başka eklemek istediğim bir şey var mı arkadaşlar?
Sizce hikaye nasıl?
Robot.
Güzel miydi çocuklar?
Evet. Öğretmenim.
Hikaye çok güzeldi. Peki Hüseyin'in kostümü güzel miydi?
Yoldan yedim çok ama evet. Çok güzel.
Evet, çok güzeldi değil mi? Artık materyallerden çalışılarak yapılmıştı. Değil mi Suden? Şapkası neydi? Bir fikri olan var mı? Şapkasını neyden yapmışlardı Melih?
Metal. Kova.
Kova, ne kovası olabilir?
Saksı.
Eren ne olabilir?
Saksı. Demir kova.
Ve Aybüke? Yoğurt kovası. <laughs> Evet, değil mi? Yoğurt kovasından yapmışlardı.
Evet hocam.
Yoğurt kovası.
Evet.
Başka bir şey var mı hikayeyle ilgili? Evet, kocaman alkışla hem öğretmenlerine hem kendilerine, çok güzeldi.